Merhaba arkadaşlar. Bugün biz deney yapıyoruz.
Ne yapıyoruz Arya?
Bunu deneyi.
Bonibon deneyi. Çok tatlı bir deney olacak değil mi?
Hı hı.
Ama önce beraber neler yapacağım? Ah çok yaşa. Evet, neler yapmalıyız şimdi söyleyelim. Önce ne yapıyoruz kızlar? Burada biraz sıcak suyumuz var, tamam mı?
Evet.
Evet, bakın burada rengarenk bonibonlar var. Şimdi sizden şunu yapmanızı istiyorum.
Evet, pembe güneş dayıdı, yeşil kırmızı.
Evet, neymiş Lidya?
Güneş dayıdı.
Evet, hangi renkler varmış?
Güneş dayıdı, tümen yeşili.
Çimen yeşili, pembe, bir de kırmızı.
Pembe. Güneş dayıdı, kırmızı, güneş dayıdı.
Evet, evet gelin şimdi. Sizden şunu istiyorum kızlar. Bu bonibonları buralara böyle böyle dizeceğiz, yuvarlak yapacağız, tamam mı? Hadi dizin bakalım. Yuvarlak yapalım, böyle etrafına çizgiye dizin. Aferin. Ben de dizebilir miyim?
Hayır.
<laughs> Neden ama? Sizin deneyiniz mi bu?
Gidelim. Evet.
Tamam. Hadi bakalım dizelim. Güzel bir yuvarlak yapalım. Sonra yiyeceğiz şimdi, yemeyeceğiz değil mi? Önce dizmemiz lazım. Evet. Herkes koyduğu bonibonun rengini söylesin. Bu ne renk?
Kırmızı.
Evet, sen ne koyacaksın şimdi?
Pembeden koyun ama.
Tamam, pembeden koy. Sen de mi pembe koyacaksın? Evet, bakın yuvarlak oluyor değil mi? Evet, devam edin.
Vaya.
Hepsini doldurmamız lazım. Hepsini dolduralım. Hadi bakalım.
Annem. Bir yerde
Lidya.
Aa, önce deneyi bitirelim. Sonra beraber.
Lidya.
annem bir yerde kuru kıyılmış bu.
Aa, olur o kadar anneciğim, önemli değil.
Evet, olabilir. Hadi, hadi çabuk.
İçinde çikolata var.
Evet, yiyeceğiz değil mi sonra?
Hı hı.
Evet, sonra yiyeceğiz. Önce <laughs> ama Lidya sabırsızlanıyorsun.
Baba, duna afiyet iyi.
Efendim. Evet kızım. Hadi bakalım, afiyetle yiyeceğiz. Hadi koy bakalım.
Pembenin yanına kırmızı.
Aa, sen de hapşurdun. Çok yaşa.
Çok yaşa. Yaşayın. Canım benim.
Evet.
Lidya sen çok kötü kötü bakıyorsun. Çok kötü bir niyetin var galiba senin.
Lidya çok az kaldı, hadi. Hadi çabuk, çok az kaldı. Bence yeterli galiba kızlar. Bakın çünkü yuvarlak bitti değil mi? Bunun adı neydi? Daire. Hatırladınız mı?
O konuda.
Evet. Şimdi gelin yanıma. Gelin yanıma.
Ay, burada bir düğü var.
Artık her şey hazır. Bunları, evet, bunları da deney bitince yeriz, tamam mı?
Tamam.
Yaşasın. Bunu da yiyeceğiz biz beraber. Deney bitince ama. Evet, bunu arkaya koyalım. Hazır mısınız? Hazır mısınız? Dur kızım. Bozmayalım artık. Hazır çünkü. Bozmayalım. Evet, bakın şimdi ne yapıyoruz?
Tamam. Bak şimdi.
Böyle yuvarlak oldu.
Evet, yuvarlak. Yuvarlak, bunun adı neydi?
Top yuvarlak.
Top da yuvarlak değil mi? Daireydi değil mi bunun adı?
Evet, top da yuvarlak.
Evet.
Top deye top.
Ne?
Deye top.
Daire top. Evet. Aslında onun adı başka. Ama daire gibi değil mi?
Söyle babası.
Daireye de benziyor değil mi?
O ne peki?
Onun adı ne? Toplar küredir. Küre. Neymiş onun adı?
Böyle.
Evet, küre. Yuvarlak. Böyle her tarafı yuvarlak, içi de
Böyle.
Böyle.
böyle dolu gibi ise küre diyoruz, tamam mı?
Bak böyle mi?
Böyle tabak gibi olursa, evet, tabak gibi olursa ne diyoruz?
Böyle mi?
Ne diyoruz? Daire.
Deye.
Eğer bilezik gibi olursa, içi boş olursa ne diyoruz? Ne diyoruz?
Deye.
Çember.
Au.
<laughs> Biraz karıştı.
Pembe.
<laughs>
Bunları da sonra göreceğiz, tamam mı? Hazır mısınız şimdi?
Evet.
Evet, büyük deney başlıyor. Şimdi renkler bakalım tabakta nasıl bir şekle girecek?
Burada bir tane yetiş gibi.
Aa, tamam, hadi ödül olarak bir tane veriyorum ama bir tane sadece. Tamam mı? Şimdi deneyimiz başlıyor. Hazır mıyız? Biraz sıcak olduğu için ben dökeceğim, olur mu?
Tamam.
Tamam mı Lidyacığım?
Tamam.
Evet. Döküyoruz. 1, 2, 3.
Böyle.
Çok mu döktük acaba? Yeterli mi?
Bir yarıkta
Bakalım şimdi neler olacak? Biraz bekliyoruz. Sakın tabağa dokunmayın, kıpırdatmayın. Ah, bir şeyler olmaya başladı. Ah, bakın. Ne oluyor kızlar?
bilmem.
Bakın ortaya doğru bir şeyler geliyor. Ne onlar?
Bilmem. Bunu yapayım.
Ah.
Bir daha.
Bakın renklerin güzelliğine.
Bir daha.
Biraz daha mı koyalım? Ama bozulabilir. Gel gel. Lidya gel bak. Gel.
Çiçek gibi, çiçek gibi.
Ay, çiçek gibi, gökkuşağı gibi oldu bak.
Bir daha yiyeceğim.
Hadi bir tane daha yiyin.
Ama ben
Tamam, kendin.
buradan alıp
Evet.
pembe arıyorum.
Kızlar bakın nasıl oldu, gördünüz mü?
Wow! Şuna bakar mısınız? Ne kadar harika oldu.
İnanmıyorum. Aa, sallamayalım. Bozulabilir. Bakın. Renklerin güzelliğine bakın.
Ben de kalıyamam.
Tamam, sallamayalım. Deneyimiz güzel mi? Çok renkli bir deney oldu değil mi? Beğendiniz mi? Bonibonları mı daha çok beğendiniz yoksa deneyi mi?
Bunu ben de dene.
Ah! <laughs> Sen de deney ama bonibonları yiyorsun. <laughs> Hadi bakalım. Dur getirelim onu da. Şimdi ödül olarak hep beraber bonibon yiyeceğiz. Ama ne yapıyoruz? Önce başka bir deneyde. Bye bye. Hadi Arya sen de söyle.
Bye bye.
Başka bir deneyde görüşmek üzere. Bye bye.
Bye.